Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni güncelleme gelmiş. Arkadaşlar, kapak fotoğrafı böyle. Diamond Hunters mı? Öyle bir şey geldi. Yeni petler geldi. Yeni eşyalar geldi. Ama ben premium olduğum için aldım bazı şeyleri, göstermedim alırken. Ama Cadılar Bayramı güncellemesi hala sürüyor. Sadece evler, yani dünya falan değişmiş. Notaları bulacağız. Bir de mağazanın sadece kutusu ve çarkı Cadılar Bayramı'na ait. Bir de benim üstümdeki şeyler şey. Gizli bir yağmur kutusunu bul. Arkadaşlar, bir de yağmur yağıyor artık. Artık yağmur yağabiliyor. En çok istediğim özelliklerden birisi zaten yağmurdu. Burada galiba yağmur kendi kendine yağıyor. Arkadaşlar şimdi hemen bir kutumuzu alalım. Ve ben yeni evi falan alamayacağım. Zaten değilim çünkü. Ama o zaman mağazaya gidelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, mağaza artık hala öyle. Bakın arkadaşlar. Aa, 2 gün kalmış bitmesine. Bu şarkı kalacak. Ama maalesef kutumuzun, yani Cadılar Bayramı kutumuzun gitmesine tam 2 gün kalmış. Şu anda alıp hadi. Bir hata oldu, lütfen tekrar. Arkadaşlar. Bu ne be? Nasıl yani? Ben almadım ki bir tane. Niye şey yapıyorsun şimdi? Şaka mı? Ne? Bir kere almadım kere mi? Ama 2 gün kalmış, hemen alalım bari. 2 gün sonra bütün Cadılar Bayramı şeyleri gidiyor buradaki. O yüzden hemen bunları alalım. Bir sonraki Cadılar Bayramı'nda artık. Nereden aklınıza geldi vallahi Azmin böyle bir şey yapmanızı ama bilmiyorum. Bakın arkadaşlar, bunlar da 2 gün sonra gidiyor. Alabiliyorsanız alın. Ya biriktiremedim şu ayakkabıyı arkadaşlar. Benim kombinime uygun. <laughs> 450 biriktiremedim. Maalesef gidecek bu da.
Yüzü güzel değil arkadaşlar. O yüzden almadım. Maalesef bunu da alamayacağım. Vampir çantası güzel uyardı. Ama maalesef yok. Alamıyorum arkadaşlar. Bunu ben şu an saçı var, bir de korsesi var bende. O kadar. Bir de kulaklıkları var. Ben neden seçemiyorum? Bunlar da galiba 2 gün sonra gidiyor arkadaşlar. Yapınca ne oluyor acaba? Başla mı başlatıyor beni? Ha. Yok arkadaşlar, bu kutuya gidiyor. Bunu böyle premiumum ben zaten. Bunu alacağım. 350, 250 şey. Neyse arkadaşlar, biz özel dünya açayım ben. Bunu özel dünya oluşturalım. Rahatça bir inceleyelim. Arkadaşlar bir fotoğraf çekilmiş bence bir şey o. Burada şu an hava böyle. Oha arkadaşlar. Bu yok gerçekte aslında. Bu notalar arkadaşlar. Burada gördüğünüz böyle notalar var. Bir sürü. Arkadaşlar bakın, bu notaları adminin yanına getiriyoruz. Adminler 5 gün sonra burada hep birlikte şarkı söyleyecekler. O yüzden şu anda yapmak isteyenler yapsın ki yarın tekrar yenilenecek. Ve öyle öyle devam ederek 5 günün sonunda admin, SK, CK, Nimda, Gossip Girl, Jenny dans yapacaklar. Dans ve şarkı söyleyecekler. Eski ablam, Özge ablam, eski ablam. İşte arkadaşlar o yüzden. Yani şu anda toplamak isteyenler toplasın. Çünkü şu an son şansınız. Hemen arkadaşlar yapalım. Uçağımı çıkartayım. Uçağımı ekleyeceğiz. Arkadaşlar burada yağmur yağdığında su söylemedim arkadaşlar. Ama bir dakika. Ben şeyden bir şey alacağım. Buraya giriyoruz arkadaşlar. Burada Allah'tan bize içinde bir şey koymuşlar yani. Evet. Her şeyden alıyoruz yani. Paralı olanları alıyoruz. Ama arkadaşlar bir dakika. Onu bir denemem lazım. Bakalım nasıl bir şeymiş. Tabii buraya mı geliyor? Ha, buraya geliyormuş. Ama sadece böyle bir şey yapıyordu bence. Evet. Ama yine de güzel mi? Güzel. Bana göre güzel. O kadar da güzel. Neyse. Notalar.
Daha bir sürü yer inceleyeceğiz arkadaşlar. Çünkü bu yeni bir güncelleme. Biliyorsunuz Cadılar Bayramı'nı da incelemiştik. Yani incelemiştik. Hemen ışınlanalım. İşte burası arkadaşlar. Arkadaşlar 5 yapayım şimdi. Jenny'nin böyle bir şey... Jenny'ye bir şeye kalkacak. Bir dakika arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, devam edelim. Aslında buradan da gidiliyor. O yüzden buradan gittim. Arkadaşlar buradan gelince bir farklı bir dünya oluşuyor. Böyle 1 milyon şey çıkıyor. İnşallah bu Özge ablamındır ama Özge abla maalesef 1 milyon değil. Ya Özge ablaya şey yapar mısınız? Bir dakika. Arkadaşlar tavşan yok. Tavşan nerede? 3 oldu. 3 oldu. Bu 3 oldu arkadaşlar. Bekle yapmam. Arkadaşlar nereden gidiyoruz diye buradan şey yapıp buradan gidiliyor. Gözümle gözlerime gel. Araç çıkarınca olmuyordu. 4 oldu. Son. Son da burada varsa buradan alayım ya. Ah, burada varmış. Ve arkadaşlar ha. Şimdi artık böyle. Enstrüman yapıyorlarsa Nimda ne yapacak? Gossip Girl ne çalacak? <gasps> Tavşan! Hemen tavşan yanına gidelim arkadaşlar. Tavşan, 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 tavşan. Tavşan, tavşan, tavşan.
Adam nerede adam? Adam nerede? Adamı buna çevirmiş arkadaşlar. Adam mutasyona uğramış. İçine bakılıyor. İçine bakılıyor. Üstüne falan bir çıkalım arkadaşlar. Bir de <gasps> ağlıyor. Ağlıyor. Arkadaşlar ne yap? Neyse arkadaşlar, ben çekemiyorum. Ağlıyor maalesef. İçi de ağlıyor bunun. Neyse arkadaşlar, geçer. Biz onu mutlu edeceğiz. Hepimiz birleşip mutlu edebiliriz. Neyse arkadaşlar. Şurada bir gök. Şurası nereye ya? Arkadaşlar evin içine giremedim ama bununla girebilirim şimdi. Evin içini gezerim. Evin içi bayağı büyük ve asansörlü. İlk önce birinci kattan başlayalım. Odaların içinde oda bulunuyor bu arada. Bakın böyle bir şeyler var. Bu ne be? Ha, arkadaşlar bu da kapıyı kapatıyor. Kapımızı kapatalım abi. Arkadaşlar burası var. Burasını ben olsam tuvalet yapardım. Çünkü küçük ve tam tuvaletlik bir yer. Arkadaşlar ben burayı otele benzettim. Otele benzetenler burada mı? Hemen asansörle ikinci kata geçelim. Ne ikinci kat? Bakın abi, odanın içinde oda var. Böyle bir şey. Burası böyle. Arkadaşlar bayağı ilginç bir ev.
Tamam arkadaşlar. Ha, buraya bir açalım. Burada yok. Şurada var. O arkadaşlar bir tane daha var. Aa! Yeni emoji. Arkadaşlar emoji çok güzelmiş. Bu arada. Çok güzel buralar. Evet alırdım ama arkadaşlar bayağı odalı. Buraya gezmiş miydik? Bir daha gezelim. Hemen üçüncü kata geçelim. Üçüncü kata geldik. O üç kapılı. Güzel bu arada arkadaşlar. O kadar da abartılacak kadar kötü değil. <laughs> Baştan şeyin içinden nereden de? Şuraya gezmemişiz arkadaşlar. Hemen oraya gezelim. Arkadaşlar detaylı bir şekilde size göstermeye çalışıyorum. İnşallah şu an gösterebiliyorumdur. Kaçıncı kat ve dördüncü kata geldik. Dört tane. Oo, yine bir gizli yer. Gizli bir kapı. Arkadaşlar dördüncü katın bir tane odası var. Anlatamam. Burası böyle küçük. Burası da böyle aynısı. Sonra merdiven var. Merdivenle herhalde çatı katına gidiyoruz. Burası. Şurada kapı var bir tane. Arkadaş. Bir yerden illa bir yere çıkılıyordur diye. Yani aşağı attım. Burası ne? Bilen var mı arkadaşlar? Ben bilmiyorum arkadaşlar. Çünkü bence bu evin gizli bir bölmesi vardır. Ama biz bulamıyoruz bence. Balkon nereden çıkılıyor? Arkadaşlar balkona illa bir yerden çıkılıyordur bence. Allah.
Oh, neyse arkadaşlar. Hemen evden çıkmayı deneyeceğim şimdi. Evden çıkmayı deniyorum. İnşallah çıkacağım. Hepsi burada. Öneririm arkadaşlar ama dış görünüşü kadar büyük bir ev bence de. Gökkuşağa bakacaktık. Gökkuşağa bakalım arkadaşlar. Çok merak ettim. Hemen gökkuşağa çıkıyoruz. <gasps> Arkadaşlar. Bu arkadaşlar Maya'nın seçtiği pet ve parlak oluyor. Özge, Maya abla çok şanslısın. Ben de onlarla birlikte dans ediyorum arkadaşlar. Ve sizi videoma baş başa bırakıyorum. Tamam arkadaşlar. Yeter bu kadar bence de. 1 milyon plaketi var burada. Hemen buraya bakalım. Arkadaşlar acaba hala ooo, manşetler uyuyor. Güzel. <gasps> Mağara. Arkadaşlar mağaraya ne olmuş? Mağara iyi misin? Biraz değişik duruyorsun. Şuna çıkıp, ay bu ne? Rakun. Rakun arkadaşlar. Ay burada kutu varmış. Kutuyu aldık arkadaşlar. Mağaranın içine bir bakalım şimdi. Mağaranın görev ya.
Arkadaşlar bunları yapayım yoksa hiç önümüzü falan göremeyiz. Ben bunların hep sonuncusunu bulamıyorum.